Aa, saat 8 oldu.
Oha.
Evet. Ne diyor bu?
20 soru. 20 soru başladı.
Allah.
Ben biliyorum abi, siz yapın
Allah.
Abi ne diyorsun?
atarsınız. Siz yapar atarsınız abi, ben duruyor böyle.
<laughs> Ben hadi gel abi <laughs> şöyle.
Abi ben Google'a bakacağım direkt var mı diye.
Abi siz yapın atın bana ya.
Direkt yazsana Enes Google'a. Enes direkt yaz Google'a abi.
Bekle açılsın.
E abi kimse konuşmayacak mı?
<laughs> Abi siz yapın atın işte.
Mesela sonra Türkiye.
Ben ciddiyim abi.
Abi ilk soruyu buldum Google'da.
Neymiş Enes?
Abi.
Bakalım bakalım bekle.
Abi he.
Abi başladım abi.
Tek kral benim amına koyayım ben.
Abi siz yapın ben gel.
<clears throat> Abi siz yapın da atın ya.
Abi siz yapın da ben geliyorum. Ya başlayın amına koyayım. Hiç cevap veremem sana. Abi başladınız mı?
Abi ilk soru C. <clears throat> Abi ilk soru C.
Emin misin?
Evet ilk soru C.
Adam.
Abi ben gene de bir bakayım ha. 10. sınıflar ünite tarama sınavı mı?
Abi ben Google'dan bakıyorum.
Oğlum bu ne lan? Oğlum sözlü basitmiş bu arada. Ben sözde takır tukur yapıyordum. Herhalde burada da yaparım dedim. Doğuk yapamıyorum.
Aa ilk soru, ikinci soruyu da buldum.
Önceki sınav 10 soru muydu? Önceki sınav 15 mi?
Abi 5. soru galiba C abi, bir baksanıza.
3 Bursa, 3 Bursa, 3 Bursa.
Abi İbo abi burada mı? Abi açılmıyor ya.
3 Bursa
İkinci soru da B. İkinci soru da B.
Tamam.
Soru da B, tamam. Abi
4, 4'e yapın 5'e bakıyorum.
Geliyorum abi. Abi sınav daha başlamadı ki.
5C olması lazım.
Abi sınava nereden girdin?
5C olması lazım. Oğlum başladı ya.
7.
Ana ay, şaka şaka.
Nereden girdiniz oğlum sınava?
Oğlum EBA'da.
EBA'dan abi.
Abi 5C değil mi?
Abi o şaka yapıyorsun abi sen EBA'da. Şaka yapıyorsun abi.
<laughs> Şaka abi, kamera şakası. Şaka şaka.
Abi ben de olmuyor abi, hiç gözükmüyor ki abi bende şey.
Bire ne dediniz bire?
Ya oğlum bir susun ya.
Abi 6A 6A %100 eminim abi 6A 6A.
Abi bir Ceyhan, bir Ceyhan.
Bir Ceyhan tamam işte.
Bir C, evet onu yaptık abi, yaptık kolay.
6A bak ilk Denizli Türk Beyliği Çaka Beyliği oğlum 6A.
4 ne?
Evet abi doğru Eren.
Kerem 5 5 1 5 A mı? Baksana bir.
Oğlum ben 5'e C dedim oğlum.
Nasıl C lan?
Miryokefalon Savaşı'nda oğlum şey oluyor.
Aga Milya Kefalon Savaşı Türk meşvesiyle değil ki, o sadece Türk
Bir dakika abi.
Evet evet.
tutan bir savaş.
Evet.
Abi iyi de savaşı kazanınca bunlar azalıyor ve şeyi o artmıyor mu oğlum?
Bence A. 5A bence. Hayır abi, Milyo falan tutuyor sadece.
Baksana bir.
Tutuyor.
Baba 10'da 10'da 10 Denizli.
Bilmiyorum. A da olabilir de bence C abi, bilmiyorum.
Abi 4 Denizli.
Abi birine
4 Denizli.
A dedim.
4 Denizli. 4 Denizli.
Tamam.
Abi birine abi şu chat'e bir yazsanıza ya.
5 Ya Görkem sus bir sus.
Abi birine bir bir.
Ha bir C.
Fatih ne la?
Ya Görkem Allah için.
Fatih'i biz ne zaman gördük?
İlk medrese danışmentlerdi değil mi? Chat.
Abi 600 bin kişilik yalan söylüyor.
Bu arada danışmentler. 7C 7C chat. 7C 7C.
Tamam.
Emin misin?
6 ne?
5 ne?
Emin değilim ama galiba C'ydi.
Ben 5 A galiba
İlk medrese evet.
6A 6A.
ya. 5 ne?
Ben 5A dedim, 6'ya da dedim.
Evet. 8'e bakın hangisi?
Ama 10 Denizli. 10. 10 Denizli.
Bir dakika.
10 Denizli tamam.
8 Danışmentler herhalde. 8 Ceyhan. Emin değilim ama baksanıza bir.
5 Ceyhan.
5
5 Ceyhan mı?
Abi ben demiştim abi, ben demiştim abi 5 Ceyhan.
Adana abi. İyi hadi Ceyhan hadi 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 sen demiştin
İyi tamam.
Ha.
tamam.
Oğlum ben hepsini Google'dan bakıyorum çünkü.
<laughs>
<clears throat>
4 Denizli değil mi Enes?
Abi 2 ne 2 2.
2 Bursa.
2 Bursa.
3 Bursa, 4 Ceyhan.
Abi ben hepsini açacağım.
Ceyhan mı?
Aga bekleyin siz kalabalık yapmayın,
Bursa 4.
Denizli.
atacağız Discord'a ya.
Abi herkes konuşmasın.
4 Denizli.
Ben bitirip açacağım ya.
İyi abi.
Abi 8.
8 yok.
Daha yapmadık o kadar.
Aga.
Abi bak bence 8'i mantıklı olarak düşünürsek Türkçe diyor ya, bir de bence Türkiye Selçuklu Devleti, o yüzden bilmiyorum abi.
Aga bence bu Danışmentler ama baksanıza bir.
Oğlum bence Karesoğulları lan o.
Türkiye Selçuklu
Ha dur bu. Bir dakika, Karasoğulları mıydı ya abi? Hatırlayamıyorum ki.
Kanka Karamanoğlu diyor internette.
Anadolu.
Türkiye
Anadolu Devletlerinden
Karamanoğlu.
Evet Karamanoğulları.
Adana.
Chat.
8 Adana.
resmi olarak
8 Adana.
Abi 19 Bursa.
8 Adana mı?
Ha kanka dur. Daha oraya gelmedik bekle.
Abi 6'yı bulamadım. 6 ne?
Adana.
6 A A 6 A 7
6 Adana.
Al 6 en kolay soru lan.
6 7.
Abi abi
Abi 6 basit ya.
8'e bakın, 8'e bakın.
abi
8A demedik mi oğlum?
8 A.
abi Alo.
Evet 8 Adana.
Abi bir siktiğin mi?
Evet, 8'e buldum Karamanoğulları. 8 Adana.
Abi Mete abi nerede?
Kanka dedim ya Adana diye zaten.
Mete abi.
Abi siz çözün, ben <laughs> bekliyorum.
Abi adama bak ya.
18'e abi 18'e 18'e.
18?
E Edirne.
Görkem sana çok güvenemedim. Bir de kendime.
Abi Google'dan baktım abi. Güven.
Ananı Google'dan bak.
Edirne mi dedin?
Abi Enes bakıyormuş zaten oğlum, ben saldım ya.
Ay, 11 11 11 C mi E mi abi? Bir baksanız.
Bakıyorum hemen.
11 mi?
Ben Görkem 18'e ne dedim?
Ha.
Görkem 18'e ne dedim?
Türkiye tarih.
Edirne Edirne.
C mi?
Edirne.
10
C mi D mi? Hüseyin hangisi hangileri arasında kaldı?
Abi galiba Edirne ya herhalde. Bilmiyorum. 11. C E.
Yok abi bence 11 C.
C mi? İyi.
Bence abi çünkü Miryokefalon'da ne oldu? Onlar saldırmadı mı oğlum bize?
Bir dakika.
Evet onlar saldırıyor oğlum.
Bilmiyorum ben.
Tam işte savunuyoruz. Bizim batıya ilerleyişimizde herhangi
Aga bu
Abi bana bir cevapları söyleseniz abi.
bir şey olmuyor ki.
Abi bak 11'de A kesin bak 11'de A kesin var.
kesinlikle E dedik. C bu C. 11 C.
11'de.
11 C.
Kesin.
Abi C ya da E'de kaldım ben orada.
Abi Hüseyin abi bana bir cevapları söyle ya.
Abi dur dur açacağız abi en son.
Abi en son değil mi abi? Bana söyle, söyle abi.
Tamam abi bak söylüyorum ha söylüyorum.
Söyle abi.
1C, 2B, 3B, 4D, 5C, 6, 4D,
Evet abi. 4B mi? B mi D mi abi? D abi evet abi.
5C, 6A, 7C, 8A, 9B, 10D, 11C.
5C abi. Evet abi. Evet abi. 9D abi 9D mi 9D mi abi?
9B,
B abi evet. 10.
10D, 11C.
11C abi of çok sağ ol abi. Başka yok mu abi?
Yani şu anlık bu kadar.
Şu an bu kadar abi. O zaman abi ben seni gönderiyorum yukarı.
<laughs> Abi yapma.
Ben güç yapıyorum.
Abi 12E mi?
12 yok kanka, E değil bu ya. Bu bence Bursa. 12 Bursa.
Hayır D lan.
Aha D de doğru. Hamitoğulları değil Hamitoğulları.
Abi biz bu şey birinci soruda mı diyordu o Fatimiler falan onları nerede gördük?
Abi.
Abi 9E 9 yok değil abi.
Enes.
9E değil pardon.
9 Bursa abi.
13E bu arada abi.
9C.
13E 13E abi.
Enes.
9 Ceyhan. Ne?
Lan 9'u bir söyle.
Bitirince atsana şeyi, bitirince atsana.
9 C yapmış.
Abi açacağım zaten, bir bekleyin ya.
Ya.
Abi 13E abi 13E.
Abi Enes'i sinirlendirmeyin ha, o sinirli bir adama benziyor.
Abi 13E.
Ya boş konuşanları atacağım şimdi ha.
Abi Tolga abi rakonu kestim.
Abi bak ha.
<laughs> Adam rakonu kestim.
Ya sinirlendim. Malazgirt Savaşı'ndan sonra. İlk Türk beylikleri bir doğru.
Abi 15A 15A abi. 15A.
Abi 9C.
9C mi?
Abi
Hayır,
9'a C dedik zaten.
abi 15A 15A abi 15A.
imkansız o C.
13E 15A abi.
13
13E abi.
E mi?
E abi evet.
Ha tamam.
13'e C dedik oğlum.
15.
Oğlum 13'e C demedik mi?
15A. 13C olamaz oğlum.
Oğlum Enes C demişti 13'e.
Hayır 13C olamaz.
Daha söylemedim.
13'e demedim.
9'a C dedi.
13'e demedim.
9'a C dedi. 9'a C dedi.
Abi sen ne bağırıyorsun diye.
Abi 14 ne?
14'ü bilmiyorum abi ona bak.
Benim ben ananı sikeyim.
15 ne Ömer?
Ne diyorsun abi?
O. <laughs>
Ne diyorsun?
Ya yazıklar olsun ya.
Ne oldu?
Abi adam küfür etti anamıza.
Oha.
<laughs> Kim etti?
13C 13C 13C.
Abi Metehan abi.
Yetmiyordu, yetmiyor.
13 Ceyhan 13
Metehan abi.
13 13 Ömer Edirne demişti.
Ceyhan.
Oğlum oğlum 13 bak oğlum ben diyorum Enes C diye diyorum ben bırak.
Edirne oğlum ne o Ece yani ya. Oğlum Malatya'yı kuşatmadı ki birinci Kılıç Arslan.
Nasıl kuşatmadı?
Oğlum ne zaman
Abi yazsanıza hemen Google'a.
Nasıl kuşatma oğlum?
kuşattı?
Deli misin sen?
Abi şimdi yazsanıza. Birinci Kılıç Arslan Malatya'yı kuşattım diye bir yazsanıza.
Hem kuşattı lan.
Bir dakika ya.
Kuşat ben de öyle kuşattı diye hatırlıyorum.
E, abi C o zaman abi. E.
Bekleyin baba bir dakika. Ya abi Bekleyin. Ne alakası var?
Arslan
Ne zaman Malatya diye bir şey geçti?
Abi Mete abi annemize ne dedi?
Malatya'yı
Abi daha yeni küfür etti. Adam küfür etti kaçtı abi.
kuşattı mı?
Ne dedi abi?
Abi ananı sikeyim.
Abi size demiyor mu?
Evet Malatya'yı kuşatmışlar.
Kanka kuşatmış.
Malatya'yı kuşatmışlar.
Malatya'yı kuşatmış usta.
Kuşatmış Malatya'yı.
Evet. Ceyhan Ceyhan.
16E 16E galiba. Baksanıza bir 16E.
Abi 14 Denizli.
Tamam.
Tamam.
15 Adana.
Abi 15
Adana.
15 A.
Bakalım.
değil mi?
16'nın Edirne olması lazım bence abi.
Bakıyorum.
15 Adana olması lazım. İlhanlarla Türkiye Selçuklu savaş yaptı çünkü.
Kanka Adana diyoruz ya zaten.
Tamam abi net sert yapıyorsun Allah Allah.
Ne sert yapıyorsun abi adamı?
16 ne? 16 ne?
16 bence Edirne.
Abi bu Eren'in de denge problemi var ha.
Oğlum ben hiç hatırlamıyorum oğlum Türklerin İslam eseri bıraktığını.
Tabii oğlum.
Öyle bir şey.
Oğlum Selçuklu zamanında İslamiyet yoktu ki
Kanka bıraktılar.
Ne bıraktı ki oğlum?
zaten.
Ne bıraktı ki? Abi Kudüs falan.
Lan Selçuklular Müslüman değildi ki.
Çatal Savaşı'nda Türkiye Selçuklu'yu yenerek kurtulmuş.
Abi İslam eseri var da Anadolu'da.
Aga İlhan'la 15 Adana, 15 Adana, 15 Adana.
Ceyhan abi.
Abi 15 Adana dedik amına.
Abi sen Explorer gibi geriden geliyorsun ha Tolga.
Abi Ceyhan 16 Ceyhan.
Ya kanka bu konuda şimdi
16 C.
Ceyhan mı?
kızmaya haksız mıyım? 15 Adana diyoruz hala çocuk gelmiş 15 Adana diyor ya.
Malazgirt Savaşı'ndan Türkiye.
Anadolu
Ya oğlum soru çözüyor.
Abi bence yarımız aşağı odaya geçsin. Nasıl fikir?
Abi Enes 15 mi?
Aynen kanka çok mantıklı. Allah.
<clears throat> Abi
Anadolu'da Türk nüfusunu artırmaları doğru.
Malazgirt Savaşı'ndan sonra.
Anadolu'da İslamiyet'i yaymaları doğru. Türkiye Selçukluların Anadolu'da ilerleyişini kolaylaştırmaları. Moğollarla savaşarak Anadolu'nun işgaline engel olmaları. Anadolu'da pek çok...
Abi bence bu C bu arada.
Abi bence 16C ha 16C bence.
Abi savaştılar abi.
Ya abi Enes dedi ya zaten 16 C diye amına koyayım.
Abi 16.
Ne zaman dedi oğlum?
dedi.
Oğlum internette bağırıyorum, mal mısınız ya?
Sanki değildi ya.
<laughs>
Abi bak Yiğit bence soru yapmak için yapıyor. Enes diyor bu Yiğit ben de biliyormuş gibi yapayım diyor sonra C diyor.
Lan yok yok harbi Ömer'in sesinden duymuyorum ki.
Abi.
Kanka yok dedi dedi.
Lan ben de duymadım abi.
17 yaptınız mı? Abi hadi söyleyin ha gideceğim.
Eyyubilerin Hittin Savaşı Latin Krallığı.
Enes 17 Enes.
Abi 17 Google'da yok.
Abi amına koyayım nasıl?
Allah Allah.
Onu buluruz.
Abi zaten bu bilgilere dayanarak diyor.
Haçlı Seferi Kudüs'ü almaya geri
Yok, sorunun aynısını biri yazmış da kimse cevaplamamış.
Haçlılarla Eyyubiler arasında savaş yaşanmış.
Abi
Oğlum 20 Edirne mi lan?
Tolga sus la.
Aga bu Edirne herhalde ya. 17 Edirne gibi.
20 Edirne mi? 20.
Ben de Edirne dedim abi 20. Ama bilmiyorum.
Abi 20'ye ben bakmadım.
Türkiye, Türk yurdu.
20'yi Edirne olarak düşünüyorum da emin değilim. Bakın yine de siz bir.
Bir dakika ya. Döneminde yaşanan hangi Türk yurdu olmasını sağlamıştır?
Uf uf uf.
Haçlılara karşı Anadolu'nun korunması belli.
Abi 17 Enes.
Abi
Abi 17 yok diyorum ya.
Abi yap.
19 D mi abi bir baksanıza. 19 D mi abi bir bak.
Ne?
19 D mi abi? 19 bence D. Bir bakın abi.
Tamam.
Bunu ben B yapmıştım kim dediyse.
19 Türkiye Selçuklu Devleti'nin Süleyman
oğlum bence
Hayır abi B B.
Şah.
20 Deniz'de değil mi oğlum? Birinci ne alaka?
Aga biriniz 19 diyoruz, biriniz 17 diyoruz. Diğer başka bir şey diyorsunuz ya.
19 Bursa, 19 Bursa, Bursa.
Hangi birine bakalım?
Nasıl bir
Abi ne 19 bence Bursa abi 19.
Dağlık doğru lan tamam. Aynen aynen aynen. Abi bir tane Selçuklu Devleti yok. 10 tane Selçuklu Devleti var abi.
Vallahi abi şaka gibi ya.
Abi geçen zaten Süleyman Şah'ı yanlışlıkla indirdik aşağıya.
Abi, Mal Süleyman Şah değil de Fatih Sultan Mehmet
<laughs> Fatih Sultan Mehmet'i alttan düşürdü ya.
Abi.
Ya cahil ya.
Bir de resim çektiriyor amına koyayım. Adamı tanımıyorsan niye resim çektiriyorsun?
O 9 ne? Bulamadım.
Bursa bence.
B diyoruz ya abi B.
Abi 12 Denizli, 12 Denizli. 12 Denizli.
Tamam o geçtik abi, onu yaptık abi.
Aa abi yaptınız mı? Ben yapmamışım.
Abi 17, 17.
Kanka 3 3 Bursa 3 Bursa 3 Bursa beyler.
Abi
Lan onu da yaptık.
La Allah'ım. Yok kanka ciddi olamazsın ha.
Niye söylüyorsun?
Baba bak sakın bana sanaldan böyle atarlı yapmayın.
o zaman, madem bilmiyorum.
Vallahi deşerim ha. 20'yi ne buldunuz oğlum, ben Edirne buldum.
Arkada da Bravala çalıyor. Ananı.
17 Edirne abi.
Abi
17
Abi Eren bende de çok.
20 20 Denizli değil mi oğlum? Birinci ne alaka? İlk Türk birlikleri mücadele mi ediyor? Kendi aralarında.
Evet abi savaşıyorlar kendi aralarında.
Abi kendi aralarında savaşıyorlar mı?
Abi yapıyorlar ki dağılıyor, sonra tekrar bir devlet oluyorlar ya.
Abi aynen işte savaşıyorlar orada.
Kanka Savaşma oluyor.
Abi o zaman. O zaman abi o zaman.
Abi 18'e
Bitti. Lan
10, 19, 17E abi 17E bakın.
emin misin?
Oğlum
Oğlum ben hepsini yaptım. Bitsin açacağım. Bitsin açacağım Discord'da.
Enes- Abi 14 14 14 boş.
17 yok olsun oğlum, ben yapmayı üşeniyorum.
14D abi dedik ya.
Hayır ya.
Abi 17 18 ne abi?
14
17 18.
14 Denizli demişiz hatta.
Denizli tamam abi.
Abi 17 18 ne abi?
Abi 17'yi ben E buldum bak.
Bir tek 17
Çünkü yalnız bu bilgilere dayanarak diyor.
Peki 18 ne?
17 ile 18 kaldı.
Ben de Edirne olarak düşünüyorum ama
Bir 17 ile 18, 17 ile 18 kaldı.
18 ne abi?
17 bence Edirne ama emin değilim.
Abi- Kaç kaldı?
18 ne abi?
Kaçta kaç kaldı?
17 18
bak,
Bence 18 Edirne abi.
kaldı bende.
Bence 17 18 17 18 Edirne.
Beyler bak bir susun.
Abi ben bitiriyorum o zaman.
Bir susun, bir şey diyeceğim sadece.
Ben bitiriyorum.
Bir susun bir şey diyeceğim.
Ben bitiriyorum.
Bak bu Görkem yine sesini kapatmış.
Bitirdim abi ben. Bitti ben.
Geçen zaten başkalarıyla yapıyormuş, sesini kapatmış, bizi dinliyormuş.
Ben Görkem'e atıyorum oğlum.
<clears throat> Ben
Abi ne diyorsun lan sen?
Abi
Ne yaptınız lan?
20 ne abi?
Abi 20 ne yaptınız? 20 ne? 20 ne?
20 Edirne. Yok Edirne mi?
Eren? Eren.
Sen başkalarıyla yapıyorsun oğlum.
Görkem seninle sonra konuşacağım ben.
Sen mi haklısın orada?
Benim kulağıma bir şeyler benim kulağıma bir şeyler gitti. Ben seninle sonra konuşacağım.
Abi, sanalda atarlı
Abi vallahi abi hiç kusura bakma abi.
Ben bitirdim abi. Hadi gel Bravala Bravala abi gel.
Gelen abi pazar.
Abi 17 ile 18'e ne
Ya Hüseyin, 17 18 ne?
bakma.
17 18.
Abi Edirne, ikisi de Edirne.
Edirne Edirne.
Baksanıza, bir Discord'a baksanıza ya.
17'yi boş bırakmışsın yani.
C B B C C.
Oğlum 17 bilmiyorum çünkü ne yaptınız 17'yi?
17'yi oğlum,
Edirne ama emin değilim.
Edirne abi,
Bakın bir. Edirne olabilir ama emin değil.
Oğlum yalnızca bu bilgilere dayanarak diyor. Bak karşı seferleri.
Kanka 17 Edirne işte tamam.
Enes 18 Denizli mi?
Tamam. 20 20 Edirne.
Abi 18 Denizli.
Yapma abi.
Ya bitiriyorum ben.
Ama abi netice elde edememiştir diyor ama kaybetmişler abi.
Adana, Ceyhan.
Enes bir dakika tamam.
Abi ben 18 yapamadım ha söyleyeyim.
C, B,
Abi 18 dedik ya bağırıyoruz abi.
Edirne kanka 18.
Oğlum nasıl Edirne? Enes D demiş.
Abi Google'da değil diyor.
18
Abi.
Abi Google'da Denizli diyor.
Abi ben Google'a güveniyorum.
Abi.
Abi vallahi ben
Oh be, bir kafa dinledik anına.
Ha.
C, B, B.
Ben 18'i D yaptım abi valla.
Ben de. C, B, B bir dakika. Söyleyin bir kontrol ederim. C, B, B 1, 2, 3, C.
Abi attı, Discord attı.
1 2 C mi?
Tamam. 1, C, 2, B, 3. Aga Discord'da var işte.
Ya söyle oğlum.
1
Vallahi ben. Abi bir şey mi? Abi bu arada 18 şey abi bu arada.
Abi Görkem hala burada mı? Atsanız oğlum Görkem'i.
Ya kes abi sen ya. Allah kes.
Yaptın mı lan 15'i?
Emredersiniz efendim. <laughs>
Çocuğu geri attınız lan. Geri geliyor. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Ay yapma abi, şaka yapmıştım ya.
Oğlum atmayın çocuğu, yazık lan yazık. Tamam atmayın hadi kalsın.
Abi şaka yapmıştım abi. Altı getirdim seni. Sonra geri getirdim ama. Görkem abi.
Abi E, B, D tamam.
Abi vallahi herkes şeyci abi vallahi bu arada abi.
Şaka yapmıştım abi.
Ya
Ne demezsin? Ne demezsin?
A.
Abi bak sus abi.
bitirdiniz mi?
Abi bak hiçbir şey olmaz bu arada.
D,
Abi ben bitirdim.
Abi 20 Edirne mi?
C, B, B, C, B, A,
Enes sen 12'ye Ceyhan demişsin Enes.
7.
Ceyhan çünkü. Değil mi?
12 Denizli.
12 Denizli kanka, 12 Denizli.
Ben bilmiyorum.
Ya bak.
Oğlum hani bunlar şimdi Artuklular, Saltuklular ya. Oğulları yazmış doğru değil mi?
Ya ne diyorsun oğlum sen ya?
La kes sana bir tane şap.
Aga Hamitoğulları diye bir devlet yok ki.
Baba bitirek hadi tamam. Bak.
Ne?
Baba bitirek bitirek hadi.
Artuklular var ya oğlum.
Bak mikrofonu yine kapattı bu çocuk ya.
Aga işte ya bitirdim ben ya.
Abi ben bence bunu bir alt odaya çekelim abi.
Ya kes abi kes ya.
Abi YouTube'a video geliyor abi. Tarih nasıl
Abi şu
Cevaplar gözükmüyor bu arada.
çözülür?
<laughs>
Cevaplar gözükmüyor.
Tarih sınavında agalar.
Abi ben bitiriyorum abi, bitiriyorum sonra.
Bitirdim ben ya.
Abi.
Abi bitirin bitirin hadi.
Abi ben çıkıyorum ya vallahi.
Abi yapma abi. Akşama GTA var abi.
Hadi çıkıyorum ben.
Abi GTA'm var, aldın mı abi GTA?
Aldık abi, aldık ya.
Adamsın ya.
Ben ya benim Ömer 30 kuruşum eksik ya.